Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Ben AHK. Bugün sizlerle birlikte Cupra Formentor'un 1.5 eTSI motoruna sahip standart paket modelinin incelemesini yapacağız. Arkadaşlar, kanalımızda biliyorsunuz yepyeni araç videolarıyla sizlere yeni videolar yüklemeye devam ediyoruz. Kanalımızın abonelik bildirimlerini açıp videomuzu beğenerek sizlere büyük bir katkıda bulunabilirsiniz. Arkadaşlar, araç 2024 model standart paket 1.5 eTSI olarak geçiyor. Motoru hibrit bir motor arkadaşlar. Hızlıca incelemesine başlayacağım. Öncelikle dış donanım olarak LED farlardan bahsedelim arkadaşlar. LED far, LED sinyal özelliklerimizde geliyor. Katlanır aynalarımız var. Sislerimiz burada. Yani bazı araçlarda sislik koymuyorlar. Bu araçta olması güzel bir durum. Hem aracın artılarına eksilerine sizlerle birlikte değinmiş olacağız arkadaşlar. Yine öndeki park sensörlerimiz de, yani park engel algılama sensörlerimiz de bulunuyor. Hemen jant tarafına geçecek olursak arkadaşlar 18 inç alüminyum olması lazım. Alüminyum bir jantımız bulunuyor. Arka tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar 480 olması lazım. 480 litre bagaj hacmine sahip bir bagajımız var. O da şu şekilde otomatik açılıyor arkadaşlar. Ve yine otomatik bir şekilde kapanıyor. Gayet geniş bir bagajımız var. Burada sağ tarafta yine beyaz bir aydınlatmamız bulunuyor bagaj alanımız için. Bagaj. Şurada üst taraftan düğmeye basıyoruz. Burada da plaka aydınlatmalarımızı görebilirsiniz. Arka stoplara değinelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Cupra'nın böyle kendine has oturan bir tarzda bir arka stop şeyi oluştu. Yani araba piyasaya yeni çıkmasına rağmen biliyorsunuz Türkiye'de de tutuldu. Öyle sade bir araba olarak devam etmiyor. Şu anda gerçekten piyasada yerini aldı diyebiliriz. Özellikle Seat Ateca'larda Cupra'ya geçmesiyle beraber hani Ateca'nın da piyasası az buçuk belli ama onun olduğu yerde bu araç hem görünüşüyle hem de diğer özellikleriyle kullanıcıların ilgisini cezbetmeye devam ediyor. Şurada standart bir Cupra yazımız var. Burada Cupra logomuzu da stoplarla beraber birleştirmişler. Bu da yine dediğim gibi gayet güzel, kendine has bir tasarım oluşumunun içerisinde 10 numara bir duruş sergiliyor. Anahtarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Normal VAG grubunun klasik anahtarlarından biliyorsunuz 2020 model üstü çoğu anahtarda bu anahtarı kullanıyorlar. Şurada bir Cupra logomuz bulunuyor. Zaten Volkswagen'de Volkswagen, Skoda'da Skoda logosu bulunuyor. O yüzden burada hani böyle çok farklı bir durum yok anahtar tarafında baktığımız zaman. Bir orijinal bir yedek anahtarla beraber geliyor. Şöyle stoplardaki şeye değinelim, sinyale değinelim. Bakın bu şekilde aracı açıp kapattığınız zaman kayarlı bir şekilde yanıyor. Onu da değiştirip değiştiremeyeceğinizi tam olarak bilmiyorum. Hani bazı araçlarda biliyorsunuz hem kayarlı led oluyor hem de normal oluyor. Yani onu ayarlayabiliyorsunuz. Chery'lerde vesaire öyle olması lazım. Bunda nasıl olduğunu ekrana yazarım. Şimdi yavaştan içeriye doğru geçelim arkadaşlar. Katlanır aynalarımıza değinmiştik. Hatta pardon, içeriye geçmeden önce bir kaputu açalım. Ön tarafa doğru geçelim. Katlanır aynalarımızın olduğuna değinmiştik arkadaşlar. Araç bu arada tekrar değineyim, standart paket.
Kaputumuz gayet kolay şuradaki orta mandalı sayesinde açılıyor. Şöyle bir eksiğimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu araç hani C segmenti bir araç ama Türkiye'de gerçekten pahalı bir araç. Yani bunu gördüğünüz zaman üst segmentte bir kolay kolay alt segmentte araca binen insanların bineceği bir araç değil. Yani üst segment bir araç Türkiye'ye göre. Tabii normalde C segmenti bir SUV otomobil. Kaputumuzda amortisörümüz maalesef yok. Motor kapağımız maalesef yok. Onun dışında herhangi bir eksiğimiz yok. 48 volt olması lazım. 48 voltla çalışan bir hibrit motor şeyimiz var. %10 da bu katkı sağlıyor. Kalkışta güzel bir desteği var. Yani benzine %10 oranında tasarruf sağlarken aynı zamanda aracın kalkışında vesaire de güzel bir faydası olduğunu söyleyebiliriz. Hemen tekrar kaputumuzu kapatalım. Bu şekilde ortadaki mandalı da göstermiş olalım sizlere. Aracın ön tasarımı arkadaşlar biliyorsunuz bu yıl değişti. Bu ön tasarımı da hani zaten Cupra'ya Çupra vesaire diyorlar. Piyasada yerini edinen bir araba. Bu tasarımıyla beraber iyice o köpek balığı balinaya benzeyen yüz şeyini de açmış oldu. Şimdi arkadaşlar yavaştan içeriye doğru geçelim. İçeride böyle bir ana panel bizleri karşılıyor. Şurada bir hayalet ekranımız var. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Şuradan da çalıştırabiliyorsunuz ama arabayı çalıştırmadan önce şuradaki ses açıp kapatma ikonlarına değinmek istiyorum. Şuradan konuşmalarınız vesaire ayarlıyorsunuz. Buradan da ana müzik değiştirme vesaire işlemlerinizi buradan gerçekleştiriyorsunuz. Gayet kolay kullanılabilir bir direksiyon düğmelerimiz, tuşlarımız var. Gerçekten güzel konumlandırılmış. Şöyle kameradan yaklaşırsanız şurada da güzel aracın logo rengiyle aynı direksiyon detayları bulunuyor. Bunlar da gerçekten premium hissettiren özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Direksiyon zaten normal VAG grubunun o Caddy'lerde, Tiguan'larda veya işte Volkswagen'de, Skoda'da olan direksiyon simidiyle aynı yapıya sahip. Fakat işlemesi bu durumda arabayı markayı ayıran durumlardan bir tanesi. Anahtar da aynı şekilde mesela buna örnek verecek olursak. Ön panel bu şekilde arkadaşlar. Şurada şöyle iki tane Type-C çıkışımızı görüyorsunuz. Onun dışında hemen şuradan kontrol edelim. Maalesef çakmaklık çıkışımız bulunmuyor. İki tane Type-C şeklinde güç çıkışımız bulunuyor. Dörtlü tuşumuz burada arkadaşlar. Klima paneli için, yani klimanın kontrol paneli için herhangi bir tuş vesaire yapmamışlar. Bunların hepsini sadece buradaki büyük ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu da yani yavaş yavaş zaten artık arabaların hepsi buna dönüyor. Tesla'nın da ilk bu özelliği çıkartan markalardan birisi Tesla'ydı. Artık hepsi yavaş yavaş bu şeye geçiyor. VAG grubundan başladılar. Yani muhtemelen önümüzdeki senelerde bütün modellerin hepsinde bu şekilde olacağını tahmin ediyoruz. Farlarımız arkadaşlar, ben kamerayı alıp şöyle göstermem gerekirse farlarımız buradan ayarlanıyor. Birçok farklı modu var. İşte sislerimiz buradan açılıyor. Otomatik modunda buradan dokunmatik bir şekilde devam edebiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar şunu ihmal ettik. Burada da kablosuz şarj özelliğimiz bulunuyor. Onu da söylemeden geçmeyelim. Şöyle bir torpido alanımız var arkadaşlar. Gayet stabil, kullanışlı bir torpido alanına sahip. Viteslerimize değinelim. O Volkswagen'in normal, Skoda'nın normal modellerinde olan vitesten biraz daha sportif yapıya sahip bir vitesimiz var arkadaşlar. Bu da güzel. Yani genelde bunu kötü yorumluyorlar VAG grubunun vitesi için ama yavaş yavaş artık hani bunlardan da şeyimiz yok, kurtuluşumuz yok. Şöyle anahtarı koymak için güzel bir alanımız var. Bu şekilde tam anahtara oturan bir alan. Şurada güzel bir konsola sahibiz. Burası da yine güzel bir şekilde. Onun dışında trim sesimiz kesinlikle yok arkadaşlar. Bu şekilde ana panele değinecek olursak güzel bir böyle deriye yakın bir kaplamaya sahip güzel bir kaplama yapmışlar. Dediğimiz gibi burada iplikli o Cupra'nın ana logo rengindeki detaylar burada da devam ediyor. Klima menfez çıkışlarında da devam ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da arabayı güzelleştiren detaylardan bir tanesi. Onun dışında sizlere çok güzel bir eksisine değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar araç biliyorsunuz SUV olarak geçen bir araç. Bu araçta bu arada cam tavanımız da var ama bu araç biliyorsunuz SUV bir araç arkadaşlar. Koltuk döşemelerimiz olsun, vites, işte ne bileyim aracın iç dış tasarım detayları olsun. Genel harbiden verdiğiniz bütçenin hakkını veren bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yakıt tüketimi konusunda, sportifliği konusunda, SUV olup da sportif olma konusunda gerçekten çok güzel. Ama bakın arka koltuklar için çok büyük bir eksiğimiz var. Hemen arka koltuğa geçelim. Arka koltukların arkadaşlar böyle çok uzun insanlar için çok da kullanışlı olmadığını söyleyebiliriz. Yani bir SUV olarak baktığınız zaman araca. Çünkü resimlerde, ilanlarda vesaire araç çok büyük gözüküyor gerçekten. Bakın ben 1.70 boyundayım. Hatta 1.68 veya hadi 1.72 aralığında diyelim. Genel boy mesafem bu şekilde. 1.80 1.90 birisinin oturduğu zaman biraz daha zor oturabileceğini söyleyelim. Bu noktada da alacak olan kişilerin aklında soru işareti kalmasın. Fakat koltuk döşemelerimiz, detaylarımız vesaire 10 numara. Bakın burada da bu şekilde bardaklıklarımız vesaire görebilirsiniz. Aracın şu özelliğine değinmek istiyorum arkadaşlar arkada. Araç arkadaki oturan herhangi bir birisinin emniyet kemerini takmadığı takdirde normal bir yerde giderken birden kendini P'ye alıyor. Ötüyor, ötüyor, ötüyor. Ciddi de bir rahatsızlık veriyor. Onu kapatabiliyor musunuz bilmiyorum ama arkadan geçirdiğiniz zaman da servise sorduk biz bu durumu. Arkadan geçirip böyle emniyet kemerini bıraktığınız zaman o durumda da sensörlerde arıza meydana geliyormuş. O yüzden bu da arabaların bence eksik noktalarından bir tanesi. Tabii ki de emniyet kemeri hayati bir güven taşıyor ama bu noktada ben biraz daha konfor açısından biraz daha güzel bir uygulama beklerdim. Ona da değinelim.
Arka koltuklarda bu tarafta klima çıkışlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Burada da yine iki tane Type-C güç çıkışının olması gerçekten harika bir durum. Bu da arabanın harika özelliklerinden bir tanesi. Yani günümüz şartlarına bütün teknolojik elverişlere uygun bir yapıya sahip olmuş. Volkswagen'in bazı modellerinde bu klima çıkışının altında priz, yani normal bildiğiniz Türkiye'deki o prizlerden bulunduğunu da söylemiş olalım. Arabanın arkadaşlar kapı kapatılıp açma sesleri gayet tok ve güzel. Bakın bu şekilde. Yani gayet güzel. Ama tabii vakum özelliği bulunmuyor. Buradaki deri kaplamaları da sizler burada görebilirsiniz. Gerçekten hoş bir tasarımı var. Bakın hem burada hem burada tok böyle güzel bir gerçekten premium algısı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Şuna değineceğim arkadaşlar. Burada herhangi bir kapıda detayımız bulunmuyor. Fakat ön tarafa geçtiğimiz zaman ön tarafta kapının tam kapatılma ağzında güzel detaylarımız var. Burada bir Cupra detayını sizler de görüyorsunuz. Hemen arkadaşlar aracı şu şekilde frene basıp bakın buradaki tuşundan şimdi çalıştıracağım. Aracın şurada çalışma tuşu vesaire bulunmuyor. Sadece burada direksiyon üzerinde bulunan tuş üzerinden çalışıyor. Bakın şu anda çalıştı. İki kapımız da açık tabi. Ekran gayet stabil, güzel bir ekran arkadaşlar. Kasması, donması vesaire yok. Burada Cupra'nın alışılagelmiş ekranın olduğuna değinelim. Onun dışında arkadaşlar bu araçla alakalı sürüş tarzında da bir video çok yakında gelecek. Onun için kanalımızın abonelik bildirimlerini açabilir ve videoyu beğenerek bizlere büyük bir katkıda bulunabilirsiniz. Yani bizim bu araç hakkında bahsedebileceklerimiz genellikle bunlardan ibaret. Sizler araç hakkındaki yorumlarınızı ve önümüzdeki videolarda gelmesini istediğiniz, özellikle incelenmesini istediğiniz şeyleri mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmında belirtirseniz bizlere de çok güzel bir yardımda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Koltuk özelliğine değineyim arkadaşlar. Standart paketimizde koltuğumuz bu şekilde ayarlanıyor. Yani herhangi bir hafıza özelliği veya düğme özelliği maalesef bulunmuyor. Evet arkadaşlar, araç genel olarak içeriden sürdüğünüz zaman da uzun bir gövdesi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bakacak olursanız gerçekten gövdesi burada uzun bir şekilde gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar ekranımız da bu şekilde, genel birçok şeyi ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir ekranımız var. Klima panelimizin de burada olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle hem perdemiz bulunuyor hem de yarım bir cam tavanımız bulunuyor. Burada dokunmatik bir panelimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen şuradaki led butonların üzerinde şöyle kaydırdığımız zaman bakın bu şekilde hemen kendisi açılıyor. Bu da dijital özelliklerinden en güzellerinden bir tanesi. Şunu da şöyle kaydırdığımız zaman bakın buradan cam tavanımız açılmış oldu. Şöyle dışarıdan da sizlere görünümünü göstereyim. Bakın hemen hemen aracın şöyle üçte biri kadar bir alan açılıyor tamamını açtığınız zaman arkadaşlar. Bu da yine Cupra'nın efsane özelliklerinden bir tanesi. Sadece şurada bir elektrikli koltuğumuzun olmadığı eksik yönümüz var.
O da zaten bir üst paketinde bulunuyor. Ama onun dışında koltuk detaylarımız, işte bakın buradaki iplikli detaylar, şuradaki klima çıkışının detayları, buradaki genel işte o logo rengindeki detayların hepsi gerçekten çok güzel detaylar. Hani verdiğiniz fiyatın hakkını veren bir araç olduğunu bir kez daha vurguluyor. Araç hakkında detaylı bir incelemeyi yapmış olduk. Sizler de merak ettiğiniz diğer özelliklerini vesaire yorumlar kısmında yazarsanız sizlere de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar sorularınızı veya merak ettiklerinizi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.